Evet gençler, gelelim ortak iş problemlerine. Bu konuyla ilgili de birkaç tane sorumuz var yine. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bakalım ne diyor? Ozan bir işin 5'te 1'ini 6 günde bitiriyor. Kalan işi Ozan ve Okan 12 günde bitirdiklerine göre Okan bu işi tek başına kaç günde bitirir diye sormuş. Önce bir işimiz olsun. Çünkü bu işin tamamından bahsetmiyorlar. Şöyle yapalım. Şu bizim bir işimiz olsun. Şimdi bu işle ilgili bir kere 5'te 1'inden bahsediyor. O zaman biz bir işi 5 parçaya bölelim. Şurası birinci parçamız, ikinci parçamız, üçüncü parçamız, dördüncü ve beşinci parçamız. Şimdi 5'te 1'ini 6 günde. Kimden bahsediyoruz bu arada? Ozan'dan bahsediyoruz. Ozan bir parçasını, yani şurayı 6 günde bitiriyor. Ozan bu bir parçayı 6 günde bitiriyorsa 4 parçanın tamamını kaç günde bitirecektir? Çünkü kalan işten bahsediyor. 24 günde bahsedecektir. Kim için yazdım ben maviyle yazdığım yerleri? Ozan için yazdım. Şimdi peki kalan işi diğeri kimdi? Biri Ozan'dı, öbürü de Okan'dı. Diyor ki kalan işi Ozan ve Okan, yani şuradan bahsediyorlar. Burayı kaç günde bitiriyorlarmış? İkisi birlikte 12 günde. Peki Okan burayı kaç günde bitirsin? Okan da burayı x günde bitirsin. O halde başlıyorum soruyu çözmeye. Diyorum ki kalan iş için ama konuşuyorum, tamam mı? Şu an başka bir şey yok. Bu 4 parça iş için. Yani şurası için yapıyoruz. Diyorum ki Ozan bu işin tamamını 24 günde bitiriyorsa bir günde ne kadarını bitirir? 1 bölü 24'ünü. Yapılan iş miktarı 1 bölü 24. Okan tamamını x günde bitiriyorsa bir günde ne kadarını bitirir? 1 bölü x. Bu da x'te birini bitirdi. Toplam tamamı 12 günde bitiriyorsan bir günde ne kadarı bitmiş olur? 1 bölü 12'si. Lütfen buraya dikkat edin. 1 bölü yazmamın sebebi bir birim zamanda, burada gün dediği için bir günde yapılan iş miktarını bulmak, tamam mı? Bir günde 1 bölü 24'ünü yaptı. 1 bölü x'ini yaptı işin bir günde. O zaman bunların toplamı bir günde 1 bölü 12'sini bitirdi. Şimdi hemen payda eşitleyelim. Bunu 1 ile çarptım. Bunu ne yaptım? 2 ile çarptım. Diğer tarafa atarsam o halde burası ne olacak? 1 bölü x kalsın. 1 ile çarp, 2 ile çarptım bunu. 1, 2 bölü, ters yazmayayım. 2 ile çarparsam bir tane daha geriye gidelim. 2 bölü 24 eksi, şuradakini de diğer tarafa atarsam 1 bölü 24. O halde 1 bölü x eşittir. 2'den 1 giderse 1 bölü 24. Birler zaten eşit. X eşittir kime? 24'e.
Yani Okan işin 4 parçasını, çizdiğim kısmını 24 günde bitiriyor. Şimdi Okan işin şurasını, karaladığım kısmı 24 günde bitiriyorsa, yani 4 parçasını 24 günde bitiriyorsa bir parçasını 6 günde bitirecek. Diyor ki işin tamamı kaç parçaydı? 5 parçaydı, öyle değil mi? O zaman 24 ise bir parçayı da 6 günde bitiriyorsa işin tamamını kaç günde bitirir? 6 kere 5'ten 30 günde bitirir. Yani cevabımız ne? Denizli. Soru 22. Hemen bakalım 22. soruda ne diyor? Ali'nin 36 günde yaptığı bir işi Ahmet 18 günde yapmaktadır. İkisi birlikte 48 günde yaptığı işi Ahmet kaç günde yapar? Şimdi elimizde bir tane Ali var. Bir tane de Ahmet var. Bir de bunların birlikte bitirme süresi var. Bir de bunlar birlikte yapsınlar. Ali'yi yazdık, Ahmet'i yazdık, bir de birlikte yazdık. Ali ne kadar günde bitiriyor? 36 günde bitiriyor. Ahmet kaç günde bitiriyor? Bu da 18 günde bitiriyor. İkisi birlikte de kaç günde bitirsinler? X. Önce biz buradan X'i bulalım. Bulabiliriz X'i. Nasıl buluruz? Deriz ki işin tamamını 36 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 36'sını bitirir. Ahmet işin tamamını 18 günde bitiriyorsa bir günde 1 bölü 18'ini biter. İşin tamamı x günde bitiyorsa bir günde 1 bölü x'i biter. Hemen paydalarımızı eşitleyelim. Paydalarımızı eşitlersek bunu 2 ile çarptık, bunu 1 ile çarptık. O halde burası ne geldi? 2 ile 1'in toplamından 3 bölü 36 eşittir 1 bölü x'e. Ters çevirirsen 36 bölü 3'ten ya da içler dışlar çarpımı yaparsan 3x eşittir 36 ise x eşittir 12 gün. Yazıyorum. Diyorum ki ben buradaki x'imin kaç olduğunu buldum? 12 gün olduğunu buldum. Şimdi devam ediyorum. Diyor ki bu sefer de ikisi birlikte diyor 48 günde, 12 günde değil de 48 günde yaparlarsa eğer diyor Ahmet kaç günde bitirir diyor. Şurayı istiyor benden. Şimdi bakın 12'nin kaç katı? 4 katı 48, öyle değil mi? O zaman 18'in 4 katından çarpı 4 diyelim. 18 çarpı 4'ten burası kaç gün olacaktır? 72 gün. Burada ne var? Doğru orantı var. O halde cevabımız ne? Denizli. Devam ediyorum. Soru 23. 23. soruya baktığımızda neler diyor? Bir tane Zehra'dan bahsetmiş. Zehra'nın çalışma hızı. Bakın ben iki soruda da neden bahsettim size?
Zamandan bahsettim. Halbuki burada neden bahsediyor? Çalışma hızından bahsediyor. Eğer siz soruları hızdan çözmek istiyorsanız EBOB EKOK'dan yararlanabilirsiniz. Yapılan iş miktarlarını EBOB EKOK'la da bulabilirsiniz. Ama ben hızı süreye çevireceğim. Zehra'nın çalışma hızı Sevinç'in 2 katı, Betül'ün 3 katıdır. Sevinç'le Betül birlikte bir işi 6 saatte yaparlarsa Zehra aynı işi kaç günde yapar diye soruyor. Şimdi elimizde bizim Zehra var. Sonra kim vardı? Sevinç var. Bir de kim vardı? Betül var. Bunların hızları var. Şimdi Zehra'nın çalışma hızı bir şeyin 2 katı, bir şeyin de 3 katı. Hem 2'nin hem de 3 katı olduğuna göre demek ki Zehra'nın çalışma hızını 6V diyelim. Sevinç'in 2 katı olduğuna göre o zaman neyin 2 katı 6V yapar? 3V'nin. Betül'ün 3 katı olduğuna göre neyin 3 katı 6 yapar? 2V'nin. Şimdi bunlar bizim çalışma hızlarımız. Biz şunu biliyoruz. Biz bir işi ne kadar hızlı yaparsak o kadar kısa sürede biter, öyle değil mi? Yani ters orantı var. Buna benzer oran orantıda sorular yapmıştık. Ne yapıyorduk? Aynı sayıyla çarptığımız, farklı sayılarla çarptığımızda hep aynı sonucu buluyorduk. O halde 6, 3 ve 2 kaçın katı? 6'nın katı. Bunu kaç saatte bitirsin? X saatte bitirsin Zehra. O zaman 6 ile x'i çarptığımda 6x oldu. 3 ile 6x yapabilmek için ne yapmam gerekiyor? 2x saat demem gerekiyor. 6 yapabilmem için bunun için de 3x saat demem gerekiyor. Süreleri yazdım. Şimdi ben sürelerden faydalanacağım. Diyeceğim ki Sevinç ile Betül, yani şu ikisini çalıştıracağım ve kaç saatte bitirecek bunlar işi? 6 saatte bitirecekler. Diyorum ki aldım renkli kalemini. Sevinç diyorum işin tamamını 2x günde 2x saatte bitiriyorsa bir saatte ne kadarını bitirir? 1 bölü 2x. Betül 3x saatte bitiriyorsa bir günde ne kadarını bitirir? 1 bölü 3x. İşin tamamı 6 saatte bitiyorsa bir günde ne kadarı biter? 1 bölü 6. Paydalarını eşitleyelim hemen. Bunu 3 ile çarptık, bunu 2 ile çarptık. O halde burası 3 ile 2'nin toplamından 5 bölü 6x geldi. Eşittir 1 bölü 6'ya. Şuradaki 6'lar patlasın. X eşittir 5 gün. Benden istediğine Zehra aynı işi kaç günde yapar? Gün demiş, burada saat demiş. Bir hata yapmışım. Sorunun orijinalinde de hata var. Buradaki birimler çok önemli değil. Sorunun orijinaline baktım. Şurayı da gün yapalım. Ben de aynısını yazmışım ama değiştireyim ben de. Gün ve saat olmasın. Aynı olsun birimlerimiz. O halde kaç günde bitmiş olsun? 5 günde bitmiş olsun. Zaten x'i soruyor. Şunlar da gün olsun. Tamam mı? Sorunun orijinalinde gün yazmış. Siz onu değiştirin. Ya ikisini de saat yapın ya da ikisini de gün yapın.
Devam ediyorum. 24. sorudayım. Ne diyor? Emir ve Burak bir işi birlikte 12 günde bitirebilmektedir. Emir 6 gün, Burak 10 gün çalıştığında işin 7 bölü 10'u bitiyorsa Emir bu işi tek başına kaç günde yapar diye sormuş. Şimdi elimizde bir tane Emir var. Bir tane de Burak var. Emir kaç günde bitiriyor biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. X olsun. Burak kaç günde bitiriyor biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu da Y gün olsun. Tamam mı? Burası X gün. Burası da Y gün. Şimdi başlıyorum. Emir diyorum. İşin tamamını X günde bitiriyorsa bir günde ne kadarını yapar? 1 bölü X'ini. Artı. Burak işin tamamını Y günde yapıyorsa bir günde ne kadarını yapar? 1 bölü Y'sini. İşin tamamı 12 günde bitiriyorsa bir günde ne kadarı biter? 1 bölü 12'si. Bu bir denklem. Tamam mı? Bu bir dursun. Devam ediyorum. Emir normalde bir günde ne kadarını bitiriyor? 1 bölü x'ini. Ancak Emir 6 gün çalışıyor. O halde siz bir işi 6 gün yapıyorsanız ne yaparsınız? Bir günde yaptığınızın 6 katı kadar iş yaparsınız. 1 bölü x 6 ile çarparsam ne olur? 6 bölü x. İkinci denklemi yazıyorum şimdi. Burak ne diyor? Burak için de diyor ki 10 gün. Normalde Burak bir günde ne kadar iş yapıyordu? 1 bölü y. 10 günde ne kadarını yapar? 10 bölü y. Topladım. Eşittir. İşin ne kadarı bitti diyor. 7 bölü 10'u bitti diyor. İki bilinmeyenli denklemi var. X'ler ve y'ler. Emir bu işi tek başına ne kadar sürede bitirir diyor. Yani x istiyor. Eksi istiyorsa gençler benim ne yapmam gerekiyor? Y'leri yok etmem gerekiyor. Y'nin katsayısı burada 10. O zaman şurada her birini 10 ile çarpayım. Şurası 10 olsun. Şurası 10 olsun. Lütfen hem payı hem paydayı 10 ile çarpmayın. O zaman genişletme yaparsınız. Alt tarafı da eksiyle çarpayım. Eksiyle çarparsam bir de taraf tarafa toplarsam başka bir renk aldım. Şimdi şuradaki 10 bölü y ile eksi 10 bölü y birbirini götürür. 10 bölü x'ten 6 bölü x başında eksi var ya, çıkartırsam ne kalır geriye, paydalarım eşit? 4 bölü x kalır. Burası ne oldu o zaman? 10 bölü 12 eksi 7 bölü 10. Paydalarını eşitlerim. 12 ile 10 kaçta eşitlenir? 60'ta. 60 olabilmesi için bunu 5 ile çarpalım. Bunu 6 ile. 5 ile çarparsam burası ne olur? 50. 6 ile çarparsam burası ne olur? 42. Devam ediyorum. O halde burası 4 bölü x eşittir. 50'den 42 giderse 8 bölü 60. 4'ün 2 katı 8. O zaman hangi sayının 2 katı 60 ya da içler dışlar yapabilirsiniz nasıl isterseniz. 30. O zaman Emir tek başına işi kaç günde bitirdi? 30. Bakın 8'in yarısı 4, 60'ın yarısı x ya da içler dışlar yaparsınız. Dersiniz ki 8x eşittir 4 çarpı 60, 248'e bölersem ne gelecektir yine? 30 gelecektir. İşlemlerde özgürsünüz. İstediğiniz gibi yapın. Cevap Denizli.
Soru 25'e bakalım hemen. 25. soruda ne diyor bize? Diyor ki bir işi Nejat tek başına 10 günde, Tekin tek başına 20 günde, Çetin tek başına 30 günde bitirebiliyor. Üçü beraber işe başladıktan 3 gün sonra Çetin işi bırakıyor. Kalan işi Nejat ve Tekin birlikte bitiriyorlar. İş bitiyor. Bir tane iş bitiyor. Buna göre işin tamamı kaç günde bitmiş olur diye soruyor. Şimdi bakalım. Elimizde bizim ne var? Nejat var. Ondan sonra başka kim var? Tekin var. Bir de biri daha vardı. O da kim? Çetin. Şimdi Nejat tek başına kaç günde bitiriyor? 10 günde bitiriyor. Tekin tek başına kaç günde bitiriyor? 20 yazı vereyim. Çetin de kaç günde bitirsin? 30 günde bitirsin. Şimdi bunlar üçü birlikte çalışmaya başlıyorlar. Kaç gün çalışıyorlar bunlar? 3 gün. Bir günde yapılan iş miktarlarını bulalım. Bir günde Nejat ne kadarını yapar? 10'da birini. Tekin ne kadarını yapar? 20'de birini. Çetin ne kadarını yapar? 30'da birini. Ama bunlar bir günde yapılan iş miktarı. 3 günde ne kadar iş yapacaklar bunlar? Tabii ki bunun 3 katı kadar iş yapacaklar. Sonra neler oluyor bakalım bir. Çetin işi bırakıyor. Bakın burada artık Çetin yok. O halde kim var? Nejat'la Tekin var. Nejat'la Tekin'i çalıştıralım. Bir günde ne kadarını yapacak? 1 bölü 10'unu. Tekin ne kadarını yapacak bir günde? 1 bölü 20'sini. Bunlar birlikte kaç gün çalışsınlar? X gün çalışsınlar. Toplam X ve işin tamamı bitiyor diyor. Yani işin 5 bölü 5'i, 8 bölü 8'i, sonuçta kaç bölü kaç derseniz deyin bir iş bitiyor. Tamam mı? İşin tamamı bitti. Bizden istediğine buna göre işin tamamı. İşin tamamını bulacağız. Burada x'i bulalım öncelikle. Hemen paydalarımızı eşitleyelim. 10, 20, 30 kaçta eşitlenir? 60'ta. Bunu 6 ile çarptım. Bunu maviyle işaretlemeyeyim. Şöyle yapalım. Bunu 6 ile çarpalım. Bunu 3 ile çarpalım. Bunu 2 ile çarpalım. Bunu 6 ile çarpalım. Bunu 3 ile çarpalım. Devam ediyorum. O halde 6, 3 daha 9, 2 daha 11. Yani 3 ile de çarparsam buranın tamamı bakın ne oldu? 11 oldu. 11 ile de 3'ü çarparsam burası ne olur? 33 bölü 60 olur. Artı. Burası 6, 3 daha ne yaptı? 6, 3 daha 9. Bir de x ile çarparsam ne olur? 9x bölü 60 eşittir kime? 1'e. O halde burası 33 artı 9x oldu. İçler dışlar çarpımından bölü 60. 60 60 daha 120 falan yazmayın sakın. O halde burası 9x eşittir. 33'ü diğer tarafa eksi olarak atarsam ne geldi? 60'tan 33 giderse 27. Her tarafı 9'a bölersem x eşittir 3. Birimim neydi? Gün. Benden istediği ama işin toplamı kaç günde biter diye soruyor. O yüzden şıklarda 3 yok zaten ama olsa da işaretlemeyeceğim. Diyeceğim ki bakın burada kaç gün çalışmışlardı ilk başta 3'ü? 3 gün çalışmışlardı. Burada kaç gün çalışmışlardı? X gün çalışmışlardı. O halde bir 3 gün çalıştılar. Bir de X gün yani 3 gün daha çalıştılar. O zaman işin tamamı kaç günde bitti? 6 günde bitti. Yani cevabım ne? Adana.
Devam ediyorum. 26. sorudayım. Şimdi 26. soruda ne diyor bakalım? Eş güçteki 4 tane işçi birlikte işi 10 saatte bitirebilmektedirler. İşçiler birer saat arayla işe başlıyorlar. Son işçi de işe katıldıktan kaç saat sonra iş biter? Şimdi benim 4 tane işçim var ve bunlar aynı işi yapıyor. Mesela burada işçiler siz olun, tamam mı? Sizin işiniz de soru çözmek olsun. Örneğin bir günde bir soru çözün. 4 kişiden bahsediyorum. Şimdi bir günde bir soru çözerseniz 4 işçi ne kadar soru çözecektir? Herkes birer tane soru çözdüğüne göre 4 tane soru çözecektir. Ama bu bir günde, değil mi? Bir gün diyelim. Bir günde yapılan iş 4 soru çözmek. Ama bu şeyler, işçiler yani öğrenciler gün demeyelim, saat diyelim. Birimi saat olarak vermiş. Bir gün demeyelim o zaman. Bir saatte yapılan iş miktarı olsun. Şuraya diyelim ki bir saatte diyelim 4 tane öğrenci 4 tane soru çözüyor. Çünkü bir öğrenci ne yapmıştı? Bir soru çözmüştü. Peki 10 saatin sonunda 4 çarpı 10'dan kaç soru çözülür toplamda? 40 soru çözülür, öyle değil mi? Oran orantıda buna benzer sorular çözmüştük. Benim hedefim 40 soru çözmek. Kimle birlikte çözeceğim ben bunu? 4 tane öğrenciyle ve 10 saat boyunca çözeceğim. Herkes birer tane çözecek. O halde diyorum ki birer saat arayla işe başlıyorlarmış. Şimdi bir tane işçi var. Bir saatte ne kadar soru çözer? 1 artı soruların bir tanesi çözüldü. Sonra bunun yanına bir kişi daha geliyor. Artık 2 tane öğrenci var. Burada bir öğrenci vardı. Burada 2 öğrenci var. O zaman kaç soru çözecek bunlar? 2. Sonra bir kişi daha geliyor. 3 soru çözüyor. Sonra bir kişi daha geliyor. Bunlar böyle 4, 4, 4 soru çözüyorlar ve kaç soruyu bitiriyorlar? 40 soruyu bitiriyorlar. Bu 4, 4, 4. Kaç gün çalışsınlar bunlar böyle? X gün çalışsınlar böyle, tamam mı? O halde burası ne olacaktır? 1 artı 2 artı 3 artı 4, 4, 4. X tane 4 ne olacaktır? 4x ve toplam kaç soruya denk gelecek? 40 soruya. Toplayalım. Şuranın toplamı kaç yaptı? 6 artı 4x eşittir 40'a. At 6'yı öbür tarafa. 4x eşittir 34'e böl 2'ye x eşittir 34 bölü 2. 34 bölü 4, 17 bölü 2. 17'yi de 2'ye bölersem x eşittir 8,5 saat oldu. Yani cevabımız Bursa. Devam ediyorum. Diyor ki soruda Simay ile Barış bir işi birlikte 4 günde, Barış'la Deniz aynı işi birlikte 8 günde, Deniz'le Simay aynı işi birlikte 6 günde yapabiliyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi Diyor ki Simay ile Barış. Elimizde bir Simay var. Bir de ne var? Barış var. İkisi birlikte kaç günde bitiriyorlar? 4 günde bitiriyorlar. Barış'la Deniz. Bir tane Deniz var. Bir de Barış var. İkisi birlikte kaç günde bitiriyorlar? 8 günde bitiriyorlar. Şimdi bakın burada bizim Barışlarımız ortak değil mi? Barış burada da var, burada da var. Değişen kim? Simay ile Deniz. Şimdi eğer Barış'ın yanında Simay varsa 4 günde bitiriyor. Eğer Barış'ın yanında Deniz varsa 8 günde bitiriyor. Bu ne demek? Deniz daha yavaş demek. Tamam mı? Deniz daha yavaş. Kimden daha yavaş çalışıyor? Çünkü yavaş, yavaş olduğu için de süre ne oldu? Uzadı. O halde ben hız sıralaması yaparsam, yani hızlılık çabukluk sıralaması yaparsam şunu biliyorum. Simay çabuktur. Çabuktur. Yani büyüktür olsun kimden? Deniz'den. Tamam mı? Hız sıralaması yaptım. Simay daha çabuk ki daha kısa sürede bitiriyor. Tamam mı? Devam ediyorum. Diyor ki Barış'la Deniz'den sonra 8 günde Deniz'le Simay aynı işi birlikte 6 günde bitiriyor. O halde yazalım. Şurada bizim Deniz'imiz var. Şurada da Simay'ımız var. Kaç günde bitirdi? 6 günde bitirdi. Şuradan da turuncu alalım. Bakın burada da Denizler ortak. Değişen kim? Barış'la Simay. Şimdi Barış varken 8 günde bitiyor. Simay varken 6 günde bitiriyor. Simay Barış'tan da daha kısa sürede bitiriyor. O zaman Simay daha çabuktur kimden? Barış'tan. Öyle değil mi? Simay hem Deniz'den çabuk hem de Barış'tan çabuk. O halde Simay herkesten çabuk. Yani herkesten hızlı bitiriyor. O halde 27. sorunun cevabında bakın ne diyor? Ceyhan da diyor ki işi diyor en çabuk bitiren diyor Simay'dır diyor. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Devam ediyorum. Evet, şimdi 28. soruya geldik. 28. soruda 45'er santim uzunluğunda iki tane mumdan biri 5, diğeri 9 saatte tamamen yanıyor. Mumlar birlikte yandıktan kaç saat sonra boylarının farkı 18 santim olur diye sormuş. 18 santim yalnız çılgın. <laughs> 18 cm olsun bu. Birazcık sıkıntı <laughs> şey olmuş, zor olmuş. 18 santim yazmışım, geçmişim. Şimdi bizim mumlarımız var. Mumlara baktığımızda iki tane mumumuz olsun. Kalemim nerede? Şurada. Evet, şöyle güzel güzel mumlarımız olsun. Mumlarımızın boyları da aynı bu arada. Tamam mı? Aynı değilse de siz aynı yapın. Mumlarımızın boyları aynı ama yanma süreleri aynı değil. Şimdi diyor ki 45'er santim uzunluğunda iki tane mum. Şurası 45 santim. Şurası da 45 santim. Biri 5, diğeri 9 saatte tamamen yanıyor. Şunun 5 saatte yandığını düşünelim. Şu da kaç saatte yansın? 9 saatte. Yani biri diğerinden 4 saat daha hızlı yanıyor ya da biri diğerinden 4 saat daha geç yanıyor. Aralarındaki süre ne? 4 saat. Diyor ki birlikte yandıktan kaç saat sonra boyları farkı 18 santim olur. Bakın aralarındaki süre 4 saat. Şöyle yazalım. Süre 4 saat. Boylarının farkı da 18 santim. Dolayısıyla 4 saatte 18 santim fark ediyor. Bizden istediğine kaç saat sonra, yani t saat sonra ne kadar fark edecek? Yani diyoruz ki 4 saatte diyoruz. 4 saatte diyoruz. 18 santim fark ediyorsa diyoruz. T sürede diyoruz ne kadar fark eder diye soruyoruz. O halde burası ne oldu? İçler dışlardan 18 bölü 4 oldu. 9 bölü 2'den de ne gelecektir? 4,5 santim fark edecektir. Tamam mı? Bunu x eşittir v çarpı t'den de kalan yol olarak da bulabilirsiniz. Hızlı yanan daha kısa olacaktır. Buna lütfen dikkat edin. 29. soruya geldik. 29. soruda 5 ustanın 2 günde yaptığı bir iş. Bir iş var. İş miktarı belli değil. 3 kalfanın 4 günde yaptığı işe eşittir. 2 kalfa ve 1 ustanın 3 günde yaptığı işi bir usta tek başına kaç günde bitirir? Şimdi bizim elimizde ustalarımız var. Bir de kalfalarımız var. Peki usta kaç parça iş yapıyor biliyor muyuz? Ya da ne kadar iş yapıyor biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Diyorum ki bir usta x parça iş yapsın. Bir kalfa da o zaman y parça iş yapsın. Diyor ki 5 tane usta diyor. Şimdi bir usta x parça iş yapıyorsa 5 tane usta ne kadar iş yapacaktır? 5x. Günde 5x yapıyor. 2 günde ne kadar yapacaktır? Bunun 2 katı. Bir işimiz var. Şimdi kalfalara gelelim. Bir tane kalfa y parça iş yapıyorsa 3 tane kalfa ne kadar yapacaktır? 3y. Ama bu bir günde. 4 günde ne yapacaktır? Bunun 4 katı kadar iş yapacaktır. Ve iki iş için bakın ne diyor? İşler birbirine eşittir diyor. O yüzden araya ne yaptım? Eşittir attım. Şimdi burada sadeleştirmelerimiz var. Hemen sadeleştirme yapalım. 2'ye böldüm gitti. 2'ye bölersem burası ne oldu? 2 oldu. Devam ediyorum. Burası 5x eşittir. 3 kere 2'den 6y. Burada eğer isterseniz değer verebilirsiniz. Şöyle ki ben x gördüğüm yere 6 yazarım. 6 birim yazarım. 6 saat yazarım. İşte ne derseniz. Değer verebilirsiniz. Soru çıkar. Atıyorum 6K'da diyebilirsiniz. Y gördüğüm yere de ne yazarım? 5 yazarım. Devam ediyorum. Şimdi başka bir şeye geçiyor.
Diyor ki 2 kalfa ve 1 usta. Kalfa kaç parça iş yapıyordu? Y parça iş yapıyordu. 2 tane kalfa ne kadar iş yapacak? 2Y. Bir tane usta, usta ne kadar iş yapıyordu? X. Ama bu bir günde. Bunlar kaç gün çalışıyorlarmış? 3 gün. O zaman 3 katı kadar iş yapacaklar. Bir usta eşittir diyelim. Bir usta ne kadar iş yapıyordu? X. Kaç günde yapsın? A günde yapsın. Tamam mı? Çarpı A diyelim. Şimdi bizim değerlerimiz vardı. Y değerimiz neydi? 5'ti. X değerimiz neydi? 6'ydı. O halde şuraya da ne yazdım? 6 yazdım. Bu işlemin sonucundan da ne geldi? 2 kere 5 16. Yani 3 çarpı 16 eşittir 6 çarpı A. Sadeleştirme yapalım. 2'ye bölersem 8, 2'ye bölersem 3, 3'e böldüm şunlar da gitti. O halde A eşittir ne geldi? 8 gün geldi. Demek ki yapılan işi kaç günde bitiriyormuş? 8 günde bitiriyormuş.